Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mobildeniz fast ile para gönderme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Fast, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından hayata geçen bir ödeme sistemidir. Fast para transferi günün yirmi dört saati, haftanın yedi günü yalnızca birkaç saniyede e, para e, göndermenizi sağlayacaktır. Bunu söyleyelim. E, mobilden e, Fast bölümüne tıklayarak gönderim yapabiliyorsunuz. Yani buradaki aslında e, para gönderme seçeneklerinden Fast'ı bulmanız gerekiyor. E, Fast'la birlikte paranızı gönderebileceksiniz. E, Fast'ın işte diğerlerinden e, farkı olarak e, direkt olarak işleme alınmasını söyleyebiliriz sizlere. E, bunu da e, mobilinizdeki e, para gönderim menüsündeki e, Fast işleminden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.